Aha gördüm ipneyi.
Oğlum nereden biliyorsun lan hırsız olduğunu?
Hissettim aga.
Gördüm. Abiciğim gördüm.
Ne gördün lan?
İn abiciğim gel.
Kapı açıkmış aga. Ev sahibiymiş.
Gördüm lan seni.
Ruhu bile duymadı.
Ustasıyız diyorsun.
Bir dal sigarasını bile aldım.
İyi alt ettin.
Bırakacağım aga, bırakacağım.
Hangisini bırakacaksın Niyazi?
İkisini de. Nerede?
Ne nerede?
Abicim siz miydiniz ya? Biz sizi hırsız sanmışız.
Ya bizde hiç hırsız tipi var mı? Lan. Burada, burada.
Şurada. Koş.
Polis abi, anam hasta. İş bulamadım. Yoksa hırsızlık yapmam. Yemin ediyorum başka hiçbir şey için değil.
Aferin. İşte böyle. Ellerin cebinde Niyazi. Niyazi bunlar ne?
Kundura.
Kundura. Siyahlar sivilce mi yapıyor Niyazi? Hı?
Nerede lan şerefsiz ne?
Höz! Höz! Dingo'nun ahırına mı giriyorsun lan? Kimsin sen?
Kusura bakmayın komiserim. Ben sinirden ne dediğimi biliyor musun? Merak ettim ne yaptınız diye de o yüzden geldim.
Amirim, dün Recep Bey'in evinden kaçarken yakalandı. Hırsız.
Ha.
Evet komiserim. İzin verin de o şerefsizi bir temizleyeyim ha.
Şşt, oğlum ne oluyor? Efendi ol biraz. Karakola girdin.
Devlet dairesi burası. Hukuk devleti. Nereye giriyorsun? Kimi dövüyorsun? Allah Allah. Biz onu savcılığa sevk ettik. Ee, cezasını çekecek, tutuklanacak.
Bana niye söylemediniz komiserim? Bana söyleseydiniz en iyi avukatlar tutup en ağır cezaları verdirdim o şerefsize. En iyisi bir kendi davamı kendim açacağım o şerefsize.
Kardeşim anlamıyor musun bak? Biz kamu davası açtık diyorum. Niye anlamıyorsun?
Anladım komiserim, anladım ama ya da ben kendi davamı kendim açacağım o şerefsiz piçe.
Lan terbiyeli ol! Doğru konuş! Karakoldasın! Allah Allah! Seninle mi uğraşacağız bu kadar işin arasında? Yürü lan siktir git, siktir. Çık dışarı, çık! Yürü git lan! Tamam Niyazi, tamam. Ulan her şeyi devletten bekliyorsunuz be! Her şeyi! Siktir git! Terbiyesiz! Tamam Niyazi, tamam. Hadi, hadi bakalım. Herkes işinin gücünün başına. Hadi!
Alo, narkotik büro mu? Bir ihbarda bulunacağım.
Bu kadınlar beni anlamıyor. Yoksa senden neyim eksik? Baksana şu tipe ya.
Seni kim anlıyor ki Niyazi? Var mı öyle birisi?
Ah buldum. Sende aile terbiyesi, çocuklara saygı, büyüklere sevgi yok. Ondan öyle oluyor.
Ya Niyazi sus be kardeşim. Allah aşkına sus ya. Oğlum benim kafam temiz, anlayamıyorum seni.
Uğur Bey, ben kefilim kendisine. Anası babası yoktur, garibandır. Ne iş verseniz yapar.
Tabii komiserim. Aslında yeni bir elemana ihtiyacımız yoktu ama sizin hatırınız için alacağım bu delikanlıyı bir şey.
Yüzümü kara çıkarmak yok ha.
Tamam polis ağa.
Hadi bakalım. Çok teşekkür ederim Uğur Bey.
Rica ederim komiserim, lafı bile olmaz. Bu arada komiserim, bir rakı sofrası daha kuralım yakın zamanda.
Yapmayalım. Beni üniforma başında çarpıyor, sağ ol. Başka zaman.
Tamam komiserim.
Hadi bakalım. Size emanet.
Şikayet edeyim. Komiserim, komiserim. Şikayetçiyim komiserim.
Bağırmayın, sakin olun. Burası ciddi bir kurum.
Ne oluyor abicim ya?
Komiserim, bunun köpekleri rızkımıza tecavüz ediyorlar komiserim.
O köpeğin kimliği de gelmedi zaten.
Ne oluyor lan burada?
Ne oluyor burada?
Komiserim, kural ihlali var.
Amirim, bu arkadaşlar daha önce gelmişlerdi, sorunlarını çözmüştük. Gene geldiler. Anlaşamamışlar.
Oğlum, burada iti var, kopuğu var. Arsızı, nursuzu, psikopatı, katili var. Bak bunlarla uğraşıyoruz burada. Bir de sizle uğraşamam. Çık bakayım dışarı. Çıkın. Aranızda anlaşın dışarıda.
Komiserim laftan anlamıyor ki bu adam. Ben ne yapayım?
Ne diyorsun lan sen? Salak mı diyorsun bana?
Rozlanma lan.
Karakol lan burası.
Şikayetçiyim komiserim.
Ben de şikayetçiyim. Ne olacak şimdi?
Asıl ben şikayetçiyim komiserim.
Şikayetçi misin sen?
Evet.
Sen?
Evet.
O zaman Niyazi Bey ifadenizi alsın. Niyazi Bey, ilgilenin arkadaşlarla.
Gel bakayım gel. Cenker bant hazır mı?
Kes abicim kes. Geç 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 geç.
Size her türlü iyiliği ve kolaylığı gösterdik. Agalar, buradaki herkes bilsin ki devletle şaka olmaz.
Anladınız mı abicim?
Hadi Allah kurtarsın.